Merhaba arkadaşlar. Set yirmi beş birinci soru. A B C D dörtgen D A C açısı ve A C D açısı birbirine eşit ve kırk beşer derece verilmiş. B A C açısı on beş derece, B D C açısı otuz derece. Bizden A C B açısını yani alfayı istiyor arkadaşlar soru. Bakın şimdi şu A D C üçgenine baktım. İki açı kırk beşer derece ise bu üçgen ikizkenar üçgen. Tepe açım kaç derece arkadaşlar? doksan. Yani bu bir ikizkenar dik üçgenmiş. Dolayısıyla şuraya altmış derece kaldı. Bakın arkadaşlar D A B üçgeni, D A B üçgeni ikizkenar üçgen değil mi? altmış altmış. O zaman şuraya eşitliği koydum. İki iç açım altmış derece ise üçüncü iç açım da altmış derece olmak zorunda. O zaman bu aslında bir nasıl üçgenmiş? Eşkenar üçgenmiş arkadaşlar. Şimdi bakalım. Burası D B C üçgeni ikizkenar üçgen olduğu için ikizkenarı gören bir açı kırk beş artı alfa ise şurası da kırk beş artı alfa olmalı. Şimdi iç açılar toplamını yüz seksene eşitleyelim. kırk beş artı alfa artı kırk beş artı alfa artı otuz eşittir yüz seksen diyoruz. doksan, otuz daha yüz yirmi. iki alfa artı yüz yirmi eşittir yüz seksenmiş. iki alfa eşittir altmış. Buradan alfa eşittir otuz derece geldi. D şıkkı doğru cevabımız oldu arkadaşlar. İkinci soru. A B C D dörtgen A H H B'ye eşitmiş, A D D C'ye eşitmiş, D H doğru parçası A B doğru parçasına dikmiş. Eşitlikler zaten yazılmış arkadaşlar. D A B açısı altmış dört derece, A B C açısı yüz otuz altı derece, B C D açısı kaç derecedir? Bakın arkadaşlar, şekle ilk baktığımda gözüme çarpan bir şey var. Yükseklik kenar ortay olmuş. Bakın bir herhangi bir şekilde yükseklik kenar ortay olduysa aklına hemen ikizkenar üçgen gelmeli. Neden? İkizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda açıortay, aynı zamanda kenar ortaydı. Yani yak diyorduk arkadaşlar. O zaman keşke şu A B D bir üçgen olsa. Hemen şuradan B ile D'yi ne yaptım? Birleştirdim arkadaşlar. Bakın bir üçgende yükseklik aynı zamanda kenar ortay olduysa hop hemen ikizkenarı koyduk. Eğer ikizkenarlardan birini gören açı altmış dört derece ise diğerini gören açıda ne olmak zorunda? altmış dört derece olmak zorunda arkadaşlar. Şimdi yüz otuz altı dereceden altmış dört dereceyi çıkardığımda şuraya kaç derece kaldı? yetmiş iki derece kaldı. D B C üçgeni de ikizkenar değil mi? Bakın arkadaşlar bir hediye geldi. D B C üçgeni de ikizkenar. O zaman ikizkenarları gören açılar Eşitti. O zaman burası da yetmiş iki derece. Bana sorduğu yer neresi? B C D açısı, yani yetmiş iki dereceyi soruyor arkadaşlar. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Üçüncü soru. İki sporcu düz bir zeminde aynı noktadan başlayarak koşu yapacaklardır. Birinci sporcu yönünü kuzeye, ikinci sporcu yönünü doğu ile on derecelik açı yapacak biçimde çevirip x metre koşmuşlardır. Şimdi arkadaşlar şunu bir hemen çizelim. Bakın birinci sporcu kuzeye doğru x metre gitti. İkinci sporcu da doğuyla on derece yapacak şekilde diyor. Şöyle gösterecek olursak. Şurası on derece. on derecelik açı yapacak şekilde x metre koşmuşlardır. Tamam, şuraya x'i yazdık. Daha sonra birinci sporcu saat yönünde yüz yirmi derece dönüp. Şimdi arkadaşlar tam şöyle dönse, bakın şöyle uzantısını gösterelim. doksan derece olsun. yüz yirmi derece dönmesi demek ne demek? Şurayla altmış derecelik açı yapması demek. <clears throat> X metre daha koşmuştur diyor. Tamam. Sonra durmuştur. Şurada durduk. Buna göre ikinci sporcu geldiği doğrultu ile en az kaç derecelik açı yaparak koşarsa birinci sporcu ile birinci koşucu ile aynı noktaya varır. Bakın arkadaşlar, şimdi şurayı hemen şöyle birleştireyim. Tepe açısı altmış derece olan ikizkenar üçgen. O zaman şuralar altmış, altmış oldu. Dolayısıyla bu üçgen eşkenar üçgen çıktı arkadaşlar. Şimdi şurası yirmi derece kaldı. Şurayı da birleştirecek olursak arkadaşlar, şöyle doğrultusunu uzatalım. Bakın yirmi dereceyi çıkardım. Bu üçgen de ikizkenar değil mi? O zaman yüz altmış dereceyi seksen seksen bölüşecekler. seksen seksen. O zaman bu sporcu kaç derecelik açı yaparsa birinci sporcuyla aynı noktaya varır? Bakın arkadaşlar, şuradaki yüz derece, yani şu doğrultuda giderken yüz derecelik bir dönüş yaparsa birinci sporcuyla aynı noktaya gelirmiş. D şıkkı doğru cevabımız oldu.